Selamlar. Bugün elimizde SteelSeries Arctis Nova 4 Wireless model bir kulaklık var. Son zamanlarda ekipman tarafında çok fazla ürün incelemediğimizi fark ettim ve elimizde de bu ürünün mevcut olduğunu gördüm. Oyuncular için ideal bir seçim olacağını düşündüğüm için bugün sizlere bunun incelemesini yapacağım. Kulaklığın kutu açılışını sizlere göstermek istiyorum. Şık bir kutu dizaynı yapılmış öncelikle. Kullanmak isteyenlere özel sticker seti çıkıyor öncelikle içerisinden. 1,5 metrelik USB tip C kablosu ve ekstra 1,5 metrelik USB tip C uzatma kablosu çıkıyor içerisinden. Ve 2,4 GHz dongle'ımız içerisinden çıkıyor. Kutu açılışı hızlıca bu şekilde oldu. Bu ürün SteelSeries'in Nova 3 ve Nova 7 arasında kalan orta seviye bir kulaklık. Bu ürün PC, Nintendo Switch, PlayStation 4, PlayStation 5 ve Android işletim sistemlerine uyumlu olarak geliyor. Yani cep telefonlarımızda da bu ürünü kullanabiliyoruz. Xbox kullananlar için de ayrıyeten bir model mevcut. Xbox kullananlar da Xbox modelini satın alıyor. 2.4 GHz'lik bir dongle sayesinde kablosuz bir bağlantı sunuyor bizlere. USB tip C portu üzerinden. Bağlantı kısmı önemli. O yüzden oradan başladım. Bu üründe Bluetooth yok. Yani bu üründe kablosuz bir Bluetooth bağlantısı yok. Cep telefonunuza da dongle'ı tip C portunuza takıyorsunuz ve o şekilde bir bağlantı kurup kullanabiliyorsunuz. Bunu da baştan belirtmiş olayım sizlere. 40 mm'lik sürücüler kullanılmış. 36 empedans değerine ve 20 ila 22 kHz ses frekansı aralığına sahip bir ürün. Nova 4'ü verimli kullanmak için olması gereken en önemli şeylerden bir tanesi SteelSeries GG yazılımı. Bilgisayarınızda kulaklığı daha verimli ve özel ayarlar yapabilmeniz için bu şart. Dipnot olarak söyleyebilirim. Maalesef SteelSeries GG yazılımında henüz Türkçe dil desteği yok. SteelSeries GG yazılımı üzerinden kulaklığı özelleştirebiliyoruz demiştim. Sonar Audio Software adını verdiği SteelSeries'in yine yazılımının içerisinde bulunan menüden oyun, sohbet ve mikrofon ayarlarımızı yapabiliyoruz. Ve aynı zamanda benim çok hoşuma giden bir özellik olan oyunlara veya Discord gibi konuşma programlarına uygun hazır ayarlarda bu program içerisinde bulunuyor. Tek tuşla seçebiliyoruz. Yine hoparlörlerimiz parametrik equalizer'ı destekliyor. Parametrik equalizer nedir diye soracak olanlara müzik prodüksiyonlarında en yaygın kullanılan equalizer çeşididir arkadaşlar. Oyunlarda ayak sesleri, silah sesleri, bomba sesleri gibi şeyleri bu menü kısmından ayarlayabiliyoruz. Kulaklıklarda kullanıcıların bir diğer dikkat ettiği kısım olan mikrofon kısmına baktığımızda kulaklık pedinin içinde tamamen gizlenebilen gürültü engelleyici yapay zeka destekli bir mikrofon kullanılmış. Bu SteelSeries'in ClearCast 2 adını verdiği çift yönlü bir mikrofon.
Arctis serisi kulaklıklarda standart olarak bu mikrofon geliyor. Mikrofonu size daha iyi anlatmak için mikrofon üzerinden konuşup size bilgi vereyim.
Evet, şu an duymakta olduğunuz ses tamamen Nova 4'ün mikrofonundan geliyor arkadaşlar. Ben daha önce birkaç test yaptım. Benim hoşuma gitti. İnşallah ses size güzel geliyordur. Sesle herhangi bir oynama yapmayacağız edit aşamasında. Bunu önceden belirteyim. Kulaklıkta şimdi canlı canlı oynuyorum. Sesi ona göre siz kendiniz video başında şey yapabilirsiniz. Böyle bu şekilde yine bahsettiğim gibi oynayabiliyoruz. Mesela ben biraz daha geri çektim şimdi. Sesimin biraz daha değişmiş olması lazım. Şimdi en sona alıyorum. En son aldığımda bu şekilde. Bir de şöyle bir şey var. Kulaklığın bu arka tarafındaki mikrofon tuşuna bastığımızda bu ucu kırmızı oluyor. Yani mikrofonu kapalı diyor bize. Aslında güzel bir özellik ışıklandırma olması, açık veya kapalı olup olmadığını anlayabilmemiz için. Bir de birkaç saniye sessiz duracağım. Odada klima açık. Bakalım dip ses geliyor mu? Bu küçük, o klimanın o küçük sesi mikrofona ulaşıyor mu? Sanırım yeterli. Gelip gelmediğine biz de bir bakalım.
Kablosuz kulaklıklarda bir diğer en önemli kısımlardan birisi olan şarj kısmına baktığımızda 36 saatlik bir şarj ömrü sunuyor bize. Ve hızlı şarj imkanı sunan USB tip C portundan şarj oluyor. Ayrıca SteelSeries'in bize belirttiği üzere 15 dakikalık şarj ile ortalama 6 saatlik bir kullanım ömrü sunuyor. Nova 4'te SteelSeries ergonomik anlamda belli çalışmalar yapmış. 4 noktadan ayarlama imkanı bulunan bir ergonomik yapısı var. Yüksekliği ayarlanabilen kulaklık pedleri, konfor odaklı yapılmış esnek bir kafa bandıyla oldukça özelleştirilebilir bir yapıda. Kulaklığın sağ ve sol tarafındaki tuşlardan bahsetmem gerekirse, sol tarafında mikrofonun sesini açıp kapatmamızı sağlayan bir tuş, sesin yüksekliğini ayarlayabildiğimiz tekerlek tuşu, sağ tarafta ise ürünü açma kapama tuşu ve USB tip C portu bulunuyor. Gizlenebilen mikrofonumuz da sol tarafta bulunuyor. Kulaklığın pedlerine baktığımızda delikli bir kumaş olduğunu ve benim kulağımı tam sardığını söyleyebilirim. Aynı zamanda bu pedler çok hafif bir ped. Kutu içerisinden de deri bir ped takımı çıkmıyor. Yani tek kulaklık pediyle kullanıyoruz. Diğer detaylara baktığımızda mat siyah bir plastikle kaplanmış ürün. Ürünün ağırlığı ise 262 gram. Bu ne çok ağır ne de çok hafif diyebiliriz bu noktada. Kulaklığı oyun oynarken deneyimlemek istiyorum sizin için. Evet arkadaşlar, SteelSeries Nova 4'ü kafama taktım. Şimdi Counter Strike Global Offensive 2'yi oynuyorum sizin için. İlk defa oynuyorum bu arada. Oyunun mekanikleri bayağı değişmiş Uğur. Onu dikkat ettim. Ölüm efektleri falan bayağı bayağı değişmiş yani. Bayağı oyunun bütün her şeyi değişmiş diyebilirim ya. Sesleri, efektleri.
Hadi. Oğlum ölüm efektleri falan çok iyi lan. Fark ettin mi onu? Adamlar böyle çok gerçekçi öldürüyorsun lan. Üf. Oğlum ne kadar güzel ölüm efekti var lan. Şimdi kulaklığımın sesini biraz daha sona alıyorum ve aynı zamanda steelseries GG yazılımında Counter Strike ayarını seçtim Sonar'dan. Devam ediyoruz oynamaya. Herkesin ayak sesini duyuyorum oyunda. Öyle söyleyeyim yani. Ha, yakın uzak demeden sanki AWP indie oynuyorum. Herkeste AWP var Uğur. Evet, oyun testimiz bu şekildeydi. Oyun testinde kulaklığı daha yakından deneyimleme imkanım oldu. Hem de size göstermiş oldum. Kulaklığı kafama taktığımda dışarıdan birisi konuştuğu zaman, yani kulaklığın dışında birisi konuştuğu zaman ben sesleri alabiliyorum. Bazı kulaklık modellerinde olan şeyler gibi değil. Yani tamamen o deri pedlerin kapattığı zaman dışarıdan sesin anlamaması gibi bir durum söz konusu değil. Sesleri alıyorum. Ortalama yarım saat bu kulaklıkta oyun oynadım. Herhangi bir kafamda bir ağrı hissetmedim. Kulaklığımla da tam uyumlu olduğunu söyleyebilirim. Benim ürünle ilgili anlatacaklarım bu kadardı. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.